Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum. Şu ana kadar yaklaşık 5 senedir sizlere haber üretiyoruz arkadaşlar. Ama bu video onların arasında belki binlerce video yapmışızdır size ama en ilginci olacak. Temizlik görevlisi bir kamu işçisi arkadaş doktorla hastanede ameliyata giriyor ve ameliyat ediyor arkadaşlar. <laughs> İlginç bir haber. Doktor da buna müsaade ediyor. Gelin detaylara birlikte bakalım. Gerçekten ilginç bir haber. Türkiye'de oldu bu haber bu arada. Yok artık diyor haberin başlığında, temizlik görevlisi kamu işçisi hastayı ameliyat etti. Fıkra gibi olay Bilecik Devlet Hastanesi'nde yaşandı arkadaşlar. Kamu işçisi ameliyata girdi, hastaya müdahale etti. Bilecik'te Bozüyük Devlet Hastanesi'nde yaklaşık 8 yıldır hastanenin beyin cerrahı olan bu doktorun ismini biz kapattık arkadaşlar. Hani ileride bir sıkıntı çıkmasın diye ama bu olay gerçek arkadaşlar. Ameliyatlara giren hastane temizlik görevlisiyle bir medikal firmanın çalışanlarını ameliyata sokarak cerrahi işlemleri yaptırdığı belgelendi. Bir Gün Gazetesi'nin İsmail Arı'nın edindiği bilgilere göre SZ adlı doktor ihtiyacı olmayan hastaları ameliyat ettiği, sağlık personeli olmayan şahısları ameliyatlara soktuğu ve birçok yolsuzluğa imza attığı gerekçesiyle defalarca İl Sağlık Müdürlüğü'ne şikayet edilmiş arkadaşlar. Hatta İl Sağlık Müdürlüğü'nce gönderilen yazılarda bu kişinin yaptığı ameliyatların incelenmesi gerektiği, hastaların aldıkları tanı ile ameliyat esnasında yapılan işlemler arasında uyuşmazlıklar olduğu dahi açıkça ifade edilmiş. Şikayetlerin ardından 9 Haziran'da ameliyat edilen bir hastanın 2 ay sonra yaşamını yitirmesiyle aile savcılığa giderek bu kişi hakkında suç duyurusunda bulunmuş. Sağlık Bakanlığı da bu kişi hakkında soruşturma başlatmış arkadaşlar. Bakanlık müfettişleri hastanede görevli sağlık çalışanlarını dinlerken bu kişinin yapması gereken ameliyatlarda çekilen fotoğraflar da açığa çıkmış. Ameliyat esnasında çekilen bir fotoğrafta genel anestezi ile tamamen uyutulan bir yurttaşı hastanenin Cengiz isimli temizlik görevlisi işçi tarafından, bir başka ameliyatta ise medikal firma çalışanı olduğu iddia edilen Erman ve Rıfat isimli şahısların cerrahi müdahalede bulunduğu görülüyor. Böyle bir ilginç olay. Valilik tarafından soruşturma kapsamında hem doktor hem de kamu işlerinin görev yerleri değiştirildi arkadaşlar ve olayla ilgili soruşturma sürüyor. Durum bu şekilde arkadaşlar. Fıkra gibi olay hakikaten, yani doktor nasıl doktor, işçilerin orada ne işi var? Biz de çözemedik arkadaşlar. Size duyurmak istedik, hakikaten skandal bir haber. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz arkadaşlar.